Evet sevgili izleyenlerimiz, İstanbul Mavi Medya stüdyolarında yine birbirinden değerli konukları ağırlamaya devam ediyoruz. Bugün de gerçekten işinde yeni çıkış yapmış bir değerli misafirimiz var. Çok değerli çünkü kendisi şiir yorumluyor ve birazdan kendisiyle merak ettiklerinizi sizlere hepsini teker teker sizlere sunacağız. Sevgili Mustafa Söğüt, öncelikle hoş geldin.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Nasıl? Sevgili Mustafa Söğüt, tekrardan dediğim gibi hoş geldin. Öncelikle sevgili izleyenlerimize seni bir tanıtmak istiyorum. Mustafa Söğüt kimdir?
Evet. Mustafa Söğüt, 1988 İzmit doğumlu.
Hı hı.
Aslen Gümüşhaneli. Liseyi, ortaokulu Kocaeli'de okudum.
Hı hı.
Açık Öğretim Sosyal Bilimler bölümünden mezunum.
Harika.
Şimdilik bu şekilde yaşıyoruz.
Müthiş. Peki sevgili Söğüt, şiir yazmaya ne zaman başladın?
Şiir yazmaya lise sıralarında ön sıradaki arkadaşımın sevgiyle alakalı bir şiir yazar mısın demesiyle birlikte şiir yazmaya başladık.
Hı hı. Hı hı.
O günden beri şiirlerimizi kaleme alıyoruz.
Hı hı.
Bu şekilde.
Peki şunu da sormak istiyorum. Çok güzel. O anki duygu nasıl bir şey? Yani dedin ya mesela sen arkadaşların, o an sana nasıl bir duygu geldi Mustafa?
Evet.
Onu merak ediyorum.
Evet.
Çünkü başlangıç ya, ondan soruyorum.
Yani sevgiyle alakalı bir şey yani ister istemez demek ki içimizde var.
Hı hı. Duygular değil mi? Duygularla, hislerle olan bir şey herhalde.
Evet. Yazdık ve tabii lise bittikten sonra biraz ara verdik ama tabii bu arada bir evlilik yaşadık.
Hı hı. Hı hı.
Evlilikten ayrılınca kendimizi oturup kara kara düşünmek yerine kendimi şiire verdim.
Hı hı. Daha çok şiirlerin içine attığın o zaman bütün duygularını, hislerini ona vermişsin.
Evet.
Harika. Peki sevgili Mustafa, şunu da soracağım. Senin bir kitabın bu galiba değil mi?
Evet.
Bir bakabilir miyiz izleyicilerimize de?
Evet. Tabii.
Tabii ki gösterelim. Nedir? Ben Gönlümün Tercümanıyım adlı. Bu senin ilk kitabın mı sevgili Mustafa?
Evet, ilk kitabım.
Harika. Şimdi böyle güzel de bir kitabım var. Peki ben gönlümün tercümanıyım. Nereden geldi?
Şuradan geldi. Tabii şiirin edebiyatımızın önde gelen isimleri. Tabii daha çok ölçülere göre yazıyorlar.
Hı hı.
Ölçülere göre yazmayı da pek kendilerinden kabul etmiyorlar.
Hı hı.
Ben de buna istinaden ben şair değilim, gönlümün tercümanıyım diyerek ben tabii serbest yazdığım için bu şekilde bununla ilgili şiir yazarak yüreğimizden geleni yansıttık.
Hı hı. Yazıya dökmüşüm.
Şiirin ismini de kitaba verdik.
Çok güzel sevgili Mustafa Söğüt, zaten bir de 80 sayfalık ve şu an baktığım zaman mutlaka izleyicilerimiz de zaten merak ediyorlardır. 80 sayfalık bir şiir var. Yani bu az bir sayfa değil, bu birincisi.
Evet.
İkincisi de buradaki, yani şu an burada içinde örnek veriyorum, bir tanesini açtım. Yangın yerine döndü.
Evet.
Buradaki bütün Duygular, hisler, sözler, kelimeler hepsi sana mı ait?
Evet, kendime ait.
Harikasın.
Onda Allah rahmet eylesin. Deprem en sonki Maraş depreminde istinaden o şiiri yazdık.
Hı hı. Bu harikasın. Peki kitap ne zaman çıktı sevgili Söğüt?
Kitap 2 yıl oluyor.
2 yıl oluyor.
2 yıl önce Ağustos ayı gibi kitabı çıkardık.
Hı hı. Çok güzel. İlk kitabı bu senin.
İlk kitabım, evet.
İkincisi nasıl? İnşallah yolda mı? Proje var mı?
İkincisi tabii çalışmalar devam ediyor.
Hı hı.
Ona göre hem şiir kitabı yazmayı, çıkartmayı hedefliyorum. Aynı zamanda bir gezi kitabı ya da gezdiğim yerlerle alakalı bir şiirler yazıp her şehre özel.
Evet.
Ona göre heybemdeki ismini adını şu an hatırlayamadım.
Hiç problem değil.
Heybemdeki bir birikimle ve o kitaba
Birikimleri hepsini kitaba dökeceğiz. Harika. Vallahi çok güzel. Yani düşüncen, mantığın harika. Zaten bunu yapsa yapsa da böyle şiir yazan kişiler yazar. Gerçekten müthiş. Şimdi ben baktığım zaman da tabii ki bu şiirleri yazarken mutlaka zorlukları vardır diye düşünüyorum.
evet.
O an duygu mu gidiyor, ismi gidiyor. Ne gibi zorluklar yaşıyorsun sevgili Mustafa?
Ben daha çok yazmaktan öte ailevi olarak biraz zorluk çekiyorum.
Hı hı.
Tabii yaptığımız işler hem yazma konusunda hem şiirleri de yorumlamaya çalışıyoruz.
Evet.
Bu alanda da ailemiz tarafından pek onay görmüyor.
Çok özür dilerim ama şu anda ben burada mesela örnek yine bir tane açtım. Şu şiirler gerçekten herkesin yapabileceği bir iş değil, bir yetenek değil. Yani ben burada ailene katılmıyorum. Mesela şurada mesela bir tanesini okumak istiyorum. Yelken açtım diye yine senin sözlerin, kelimelerin, cümlelerin kağıda döndüğü an gözlerinin içine şöyle bir baktım.
Evet.
Aşka doğru ben yelken açtım. Kalbimin en derin, en derin özel kısmında sana kocaman büyük bir yer açtım. Uyku tutmaz oldu artık geceleri. Dilim söylemez oldu bir an heceleri. Kalbimin en derin özel kısmında bir sıcaklık oldu o günden beridir. Aşkı Mustafa'dır benim adım. Aşkın ile ben gönlümü dağlarım. Kalbimin en derin özel kısmında laf olur fışkırır. Kendimi ben yakarım.
Evet.
Yani şimdi sevgili Mustafa'cığım, yani ben buna baktığım zaman bu bir yetenektir. Dediğim gibi önemli bir şey. Tabii ki bu evet aileden destek olmayabilir. Ama diyorum ya, senin yapmış olduğun çalışmaları birazcık da seni yakından tanıdığım için takdire şayan olan bir işlemler yapıyorsun. Onun için de bence iyi bir yoldasın sevgili Mustafa kardeşim.
Eyvallah. Teşekkür ederim.
Devam edelim diyorum ben de bu yola. Peki bir de merak ettiklerim içinde şu var. Tiyatro, oyunculukla bir ilginiz var mı?
Evet.
Ne zaman var? Ne kadar bir zaman var?
Ben tabii Tiyatroyu da lisede gitmek istedim.
Hı hı.
Yine tabii ailemiz izin vermedi.
Hı hı.
Lise bittikten sonra çalışmaya başladım güvenlikte çalışırken. Bir taraftan işe gittim, bir taraftan da gittim kendimi tiyatroya yazdırdım.
Hı hı.
Tiyatro çalışmalarına gittim. İsim vermekte bir sakınca yoksa.
Hiç sıkıntı yok bizim için.
Kocaeli Bölge Tiyatrosu'nda eğitim aldım. Daha sonra Aykut Çetingöl hocamız var.
Evet. Hı hı.
Ondan eğitim alarak tiyatroya başladık.
Hı hı. Çok güzel.
Birçok yerelde tiyatrolarda yer aldık.
Hı hı.
Kimi filmlerde de yine yan rol olarak Kocaeli'de yer aldık.
Hı hı.
Bu şekilde tiyatroya, sanata girmiş olduk.
Harikasın sevgili Mustafa. Peki şunu da merak ediyorum. Şimdi tabii ki geleceğe yönelik bu alanda hedefler vardır. Herkes kendine bir hedef belirlemiştir. Senin ne gibi hedeflerin var Mustafa'cığım?
Benim de şöyle hem şiir yorumculuğu üzerine daha bir üstadlarım gibi ön plana çıkmak, ülkemin önde gelen şiir yorumcular arasında olmak, onlar gibi konserden konsere koşarak bu güzel şiirlerimizi, büyük üstadlarımızın şiirlerini halkımızla sesli olarak buluşturmak, aynı zamanda oyunculuk alanında da daha iyi, güzel işlere imza atmak istiyorum.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Harikasın. Şimdi sevgili Mustafa, ben tabii burada da şunu yapmak istiyorum. Aynı zamanda mesela bir yetenektir. İşte ekran başında bizi izleyen izleyicilerimiz mesela ses tonu çok önemli bir şeydir.
Evet.
Yani bunu şiiri yorumlarsınız, efendime söyleyeyim şarkını veya şarkı söylersiniz veyahut da radyoda işte o kutu gibi olan yerden bir ses gelir ki Allah'ım ya Rabbim dersiniz. Ben şunu rica edeceğim. Ben yine senin sesini duyduğum için belirli sosyal mecralarda senden şöyle en azından bir tane şiir de olsa ekran başındaki bizi seyreden izleyicilerimize hem ses tonunu hem de şu şiirlerini aksettirmek istiyorum.
Tabii.
Lütfen.
Ağlarlar diye bir şiirimiz var. Onu sizlerle paylaşayım.
Tabii.
Bugün yine yağmur yağar. Dökülür gökten damlalar. Bir hüzün sardı yüreğimi. Sanki, sanki benim için ağlarlar. Gözlerim uzaklara dalar. Aklıma gelir eski hatıralar. Geçmişteki o yaşadıklarım sanki, sanki benim için ağlarlar. Göklerde süzülen kuşlar, yerde gezen karıncalar, geçip giden bunca zaman sanki, sanki benim için ağlarlar.
Kaldırımlar yoldaşım oldu. Gözümüz dostu arar oldu. Tek başıma gezdiğim yerler sanki, sanki benim için ağlarlar. Benim için ağlarlar.
Mustafa'cığım ağzına yüreğine sağlık gerçekten. Yine içindeki sözleri güzel bir şekilde sunmuşsun. Harika. Şimdi tabii ki bu alanda mesela senin yolunda yürümek isteyen, senin gibi mutlaka genç kardeşlerimiz de olacaklardır. Yani bu dalda, bu sektörde veyahut da dedim ya yürek meselesidir bu. Mutlaka gençlerimiz vardır. Onlara ne gibi tavsiyelerin olur? Neler yapmalılar? Nasıl bu işe gönül koymalılar?
Hedefleri doğrultusunda asla olumsuz sözlere, olumsuz bakışlara aldırış etmeden hedefleri doğrultusunda devam etsinler, hedeflerinden şaşmasınlar.
Hı hı.
Benim yazdığımdan, benim yaptığımdan ne olur demesinler.
Hı hı.
Mümkün olduğunca işlerine ne geliyorsa o şekilde yapsınlar. Biraz tabii kendilerini de yetiştirerek İnşallah kendilerini küçük görmesinler.
Hı hı. Hı hı.
Hedeflerine doğru ilerlemelerine gayret etsinler.
Çok güzel Mustafa'cığım. Şimdi şöyle yapalım. Artık programımızın da normal şekilde sonlarına doğru yaklaşıyoruz. Şimdi seyircilerimize neler söylemek istersin? Yine izleyenlerimiz çünkü bu yayından sonra da hem senin sosyal mecralarında hem de bizim sosyal mecralarımızda yayınlarımız olacak. Tabii artık programda güzel ve hoş bir muhabbetin sonunda senin önce sözlerini vereyim, sonra ben gireceğim devreye. Neler söylemek istersin?
Seyircilerimize buradan kucak dolusu sevgi sahibi selamlar ederim.
Hı hı.
İnşallah sosyal medyalarımızdan da bizleri takip ederek.
Onu verelim mi? Sosyal medya, şimdi biz altyazı olarak zaten geçiyoruz.
Evet.
Büyük ihtimal reji arkadaşım onu gösteriyordur. Ama sen yine hitaben de sosyal medya icrası şeyleri söyleyebilirsen daha da sağlıklı olur diye düşünüyorum.
Tabii. Instagram'da Mustafa Söğüt 2021 olarak varız.
Hı hı.
Diğer mecralarda da varız tabii. Daha çok Instagram'da olmaya gayret ediyoruz.
Hı hı.
Oralardan bizi takip ederek YouTube'da yine kendi YouTube kanalımız var Söğüt TV diye. Oralardan da abone olup takip edebilirlerse, bize destek olabilirlerse çok teşekkür ederim.
Çok güzel. Çok güzel.
Herkese tekrardan sevgi, saygı, selamlar ederim.
Sağ ol Mustafa'cığım, ağzına sağlık. Bir de şey soracağım Mustafa'cığım, artık programı kapatıyoruz sen söyledin de. Canlı yayında ne olacak? Çünkü sen çok güzel şiir okuyorsun.
Evet.
Bu saymış olduğun sosyal medyalarda canlı yayın yapma şeyin olabiliyor mu? Veyahut yapacak mısın? Böyle bir düşüncelerin var mı?
Evet. Tabii TikTok üzerinden canlı yayın yapıyoruz.
Evet.
Da orada izleyenimiz pek az oluyor tabii şimdilik ismimiz duyulmadığı için.
Hı hı. Evet.
İnşallah orada yine devam edeceğiz.
Orada da programlarımıza gelip dinlerlerse, yayınlarımıza gelirlerse sevinirim.
Tabii ki. Tabii ki, neden olmasın. Şimdi şöyle söyleyeyim sevgili izleyenlerimiz, hayat bir kere basamak basamak yürüdüğümüz bir yoldur. Şimdi sevgili Mustafa Söğüt kardeşim de bu yola bir adım atmış. Sadece adım ama öyle güzel adım atmış ki şu kitap, bir tane kitabı var. Bir tane kitabın içinde 90 sayfalık sadece sayfalık bir yazılar, bir kalbin, bir için dökülüşü var burada. Hepsinin bence bunlar yazılırken bir anlamı olduğuna inanıyorum. Bu anlam, bu sözler, bu kelimeler, bu cümlelere dönüşmesi için de bir kalp olması lazım. Sevgili Mustafa Söğüt de zaten bunu en iyi şekilde, en içten şekilde buraya dökmüş ve tabii ki bir isim. Yarın öbür gün evet biz izlemiştik diyeceğiniz zamanlar gelecek. Çünkü ben Mustafa Söğüt'e gerçekten çok güveniyorum. O zaman ben de sözlerime sadece Mustafa'nın son olarak yine güzel kendi ağzından en güzel şiirleriyle veda etmek istiyorum. Kendinize çok çok iyi bakıyorsunuz. Bir dahaki programda görüşmek dileğiyle. Söz sende sevgili Söğüt.
Evet. Ben de o zaman son şiirimiz olarak Sarıkamış şehitlerim için bir şiirimiz var. Onu sizlerle paylaşayım.
Tabii ki.
<clears throat> Sarıkamış şehitleri anma programı gittik. Program bitene kadar bu şiiri yazdık orada. <clears throat> 90 bin şehit. Ayaz vurur yüreğime, dondurur beni. Dondukça aklıma gelir 90 bin şehit. İçimde bir acı olur, yakar derinden beni. Gözümde canlanır ol 90 bin şehit. Vatana can feda diyerek çıktılar yola. Fırtına, kar demediler, yürüdüler kol kola. Ellerinde tüfekle, dillerinde zikirlerle düşmanla çarpıştılar ol 90 bin şehit. Düşmanlar değil de ayaz vurdu yiğitleri. Dinlendikleri yerde yakaladı ayaz yiğitleri. Bedenleri donsa da ruhları şimdi cennette ikramlar görmektedir ol 90 bin şehit. Milletin yüreği atar her daim Sarıkamış'ta. Her üşüdükçe kendini bulur Sarıkamış'ta. Soğanlı dağlarında vatan için çarpışanlar unutulmaz, unutulmaz hiçbir an. Ol 90 bin şehit, ol 90 bin şehit.
Ağzına yüreğine sağlık. Sevgiler, saygılar efendim.